Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar, aklındaki kişi bu akşam, bu gece kendiyle baş başa kaldığında size dair neler düşündü, neler hissetti, bununla ilgili bir açılım yapacağım. Umarım ki en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel, farkındalık dolu bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Sizler de niyetlere dahil olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve tabii ki yorum da yazabilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu edecektir. Her birinize de şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Evet, isterseniz çok fazla vakit kaybetmeden kişi bu akşam sizinle ilgili neler düşündü ona geçelim. Ama ona geçmeden önce arkadaşlar kişinin genel bir enerjisine bakalım. Enerjiler biliyorsunuz sürekli değişir. Sürekli aynı enerjilerle gitmez. İnsanların ruh halleri, duygu durumları. O yüzden bir bakalım şu anda kendiyle baş başa kaldığında, el ayak çekildiğinde aklınızdaki kişi kendini nasıl hissediyor? Bir bakalım. Bakalım nasıl hissediyor aklınızdaki kişi. Evet, öncelikle arkadaşlar ailesiyle ilgili dilekleri var bu kişinin. Ailesiyle ilgili yapmayı planladığı şeyler ya da dilediği, keşke şöyle olsa çok iyi olur dediği, uzun süredir beklediği bir takım niyetleri var. Bunları hayata geçirmekle alakalı bir takım istekler ve endişeler iç içe geçmiş gibi gözüküyor. Fakat kendini bu konuda güçlü hissediyor arkadaşlar. Yani belki de ailenin beklediği maddiyatı verme konusunda, ailenin beklediği desteği, manevi desteği ya da her neyse bunu verebilmek adına kendini güçlü hissediyor. Ve aile ortamında da kendini oldukça iyi ve güçlü hissettiği bir dönem. Yani aile bağları bu ara çok güçlü, çok sağlam olabilir. Paylaşımlar, konuşmalar, her şey gayet güzel gidiyor olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada ben kişinin aile anlamında güç kazandığını ve onlar adına güzel şeyler başarabilmek için tabiri caizse böyle gaza geldiğini düşünmekteyim. Onlar için iyi bir yaşam, iyi bir hayat kalitesi, bunları sağlamaya çalışıyor ve onların problemleriyle ilgileniyor, bunları çözmeye çalışıyor diyebilirim. Ve bu aralar arkadaşlar bu kişi çok fazla plan yapan ve organize olan bir kişi, çok fazla odaklanıyor. Eğer çok dikkati dağınık bir insansa daha fazla odaklandığını, kendisine değişik planlar yaptığını ve bu planların onu iyiye taşıyacağını düşünüyor. Bu her anlamda bir plan olabilir sizinle alakalı. Keza aynı şekilde odaklanma da sizinle alakalı olabilir. Size daha fazla odaklanmak, dikkatini vermek olabilir ya da hayatının değişik alanlarıyla ilgili olabilir. Yani plan yapma ve odaklanma bu kişi için çok önemli şu anda.
Ve kendisine sürekli neden diye soruyor arkadaşlar. Neden? Şimdi bu kişi kendi içinde bir şeyleri oturtmaya çalışıyor demek ki. Neden? Yani neden başıma bunlar geldi? Neden bana böyle dedi? Neden bu ilişki buraya gidiyor? Neden bu ilişki böyle, şöyle şeklinde kendi içinde çok yoğun soruları olduğunu söyleyebilirim. Yani kafası bir anlamda karışık ama bir anlamda da bu soruları soruyor oluşu bir şeyleri anlama çabasından dolayı olduğu için de aslında bir artı ilişki adına. O yüzden de sanki burada kötü gidişatı sonlandırmaya çalışan, sebepleri bularak o sebeplere çözüm üretmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var. Bu anlamda güzel bir çaba içinde olduğunu söyleyebilirim. Ve en önemlisi arkadaşlar, kendiyle baş başa kaldığında duygularıyla bağ kuran aklınızdaki kişi söz konusu. Kişi duygularıyla bağ kuruyor. Yani bu da nedir? Mesela öfkesinin sebebini anlamaya çalışıyordur. Daha önce geçiştirdiği duygusal durumlarını şu anda düşünüyordur. Bakın her şey neden sorusuyla başlıyor aslında. Yani bu kişi duygularıyla bağ kurmaya başlamış arkadaşlar. Sevgisini dile getirmesi gerektiğini anlamış. Ya da işte o anda öfkeliyse bunu da anlaşılır bir şekilde karşı tarafa ifade etmek istediğini anlamış. Yani duyguları bastırmak yerine anlamak, algılamak, çözüm bulmak, empati kurmak, bu tarz konular şu anda kişinin gündeminde. Ve dediğim gibi en fazla sorduğu soru da neden sorusu ve buna da türlü cevaplar bulmaya çalışıyor. Çok fazla gözlemliyor insanları. En başta kendini çok fazla gözlemleyip, irdeleyip çözmeye çalışan biri var anladığım kadarıyla. Keza aynı şekilde size karşı da çok fazla gözlemci olabilir. Hal, hareket, oturma, kalkma, konuşma tarzınızı vesaireyi. Ve bir şeylerin de böyle sınıra dayandığını hissediyor arkadaşlar. Özellikle zaman anlamında süresinin dolduğu anlar olduğunu, durumlar olduğunu söylüyor. Yani belki de bir şeyi çok fazla gözlemledi, çok uzun süre bekledi, bekledi, bekledi. Artık diyor ki yani çok fazla bekledim, artık zaman dolacak. O yüzden de sanki biraz daha işlevsel olmak, biraz daha harekete geçme anlamında niyeti var gibi. Özellikle de bu kişi size duygularını açmayan, çok da fazla belli etmeyen, hep böyle sizden bir şeyleri bekleyen ya da sadece gözlem yapan biri ise şu anda duyguları ifade etme anlamında zamanın dolduğunun farkında. Yani artık hani bir patlama noktasına da gelmiş olabilir. Çok fazla duygularını bastırmaktan, kendi içinde bir şeyleri yaşamaktan sanki burada bir açılma niyeti var gibi gözüküyor arkadaşlar. Anın enerjisinde kendini gerçekten çok mutlu hissettiğini söyleyebilirim. Bakın mutlu mu mutlu kartımız zaten kendisini gösteriyor. Çok mutlu hissediyor kendini. Özellikle de Burada bir ruh eşi bağlantısı var arkadaşlar ve kişi bir ruh eşi yolculuğunda olduğunu düşünüyor. Bakın yani hayatım diyor yeni bir yöne doğru gidiyor, yeni bir yöne doğru gidiyor ve bu benim için bir ruh eşi bağlantısı, ruh eşi yolculuğu. Tabii ki bu kavramı biliyor olabilir, bilmiyor olabilir arkadaşlar. Bilen kişiler tabii ki böyle yorumlayacaktır ama bilmeyen kişiler de şöyle diyecektir belki: beni ne kadar tamamlıyor. Ruhumun diğer yarısını bulmuş gibiyim ve bu benim için farklı bir ilişki, farklı bir enerji alıyorum ondan. Bana çok iyi geliyor, ruhuma iyi geliyor, beni tamamlıyor diye olabilir. Yani bu kavramı da bilmiyorsa eğer. Ama burada bir ruh eşi olma durumu var ve bu da kişiyi inanılmaz derecede mutlu ediyor ve inanılmaz derecede tatmin ediyor diyebilirim. Ve anın enerjisinde arkadaşlar kişide bir mesajlaşma durumu var. Mesajlaşma niyeti var ama biraz da şöyle sanki yani ya kendini tutuyor, frenliyor ya da böyle son raddeye gelmiş. Eğer burada hani bir mesajlaşma durumunuz yoksa uzun süreden beri sanki böyle ha mesaj çekecek ha çekecek şeklinde sınıra gelmiş gibi. Yine bir telefon görüşmesi olabilir. Yani çok fazla özlem var burada aslında. Hani sınıra gelmesi, kenara gelmesi biraz da bununla alakalı. Eğer kendini tutuyorsa bununla alakalı olabilir ya da uzun süredir görüşüp konuşmuyorsanız bununla ilgili de olabilir. Evet, kendini baskılıyor ama artık baskılayamayacağı bir noktaya gelmiş. Dediğim gibi hem duyguları ifade etme konusunda bir uca gelme durumu var. Hem de aramak, konuşmak, sesini duymak, bu konuyla ilgili de bir uca sınıra gelme durumu var. O yüzden de burada açılmak isteyen, konuşmak isteyen bir insan söz konusu. Ve burada konuşurken de arkadaşlar en güzeli ne biliyor musunuz? Sürekli kendini haklı çıkartıyorsa kişi artık bunu öne çıkarmadan konuşacak sizinle ya da bu mesaj bu şekilde olacak. Yani haklı olma gereksinimden vazgeçen bir insan gibi konuşacak sizinle. Size de hak vererek, sizi de dinleyerek, sizin de haklı olma potansiyelinizi göz önünde bulundurarak böyle bir niyette olacak diyebilirim. Evet. Peki. O halde şimdi bakalım o zaman arkadaşlar size karşı en gerçek duygu ve düşüncelerine bakalım. Şu anda bu gece kendiyle baş başa kaldığında aklınızdaki kişi size karşı neler hissetmiş ve sizinle ilgili neler düşünmüş. Bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Bu kişiye dair neler düşündün ve neler hissettin? En net haliyle.
En net haliyle bu bilgileri almak istiyoruz. Yeniden doğuşla açılışı yaptık arkadaşlar. Bakın, bitmiş bir ilişki olabilir, rutine girmiş bir ilişki olabilir, küslük olan bir ilişki olabilir ama ne diyor biliyor musunuz? Aldığımız tüm yaraları iyileştirme vakti geldi ve şimdi küllerimizden yeniden doğma zamanı, zafer diyor arkadaşlar. Yani bu kişi artık işini böyle şansa bırakmak istemeyen, garanti altına almak isteyen biri gibi. Zaten ne demişti biraz evvel enerjilerde? Bir an önce, yani vakit doluyor, bir an önce bir şeyler yapmalıyım diyordu değil mi? Ya bir mesajlaşma, ya duyguları ifade etme, ya arama, sesini duyma. Artık sınıra geldim, uca geldim diyordu değil mi arkadaşlar? Yani demek ki böyle bir niyeti var kişinin, yeniden doğmak istiyor. Çünkü hatıralar arkadaşlar, diyor ki hatıralar benim için çok önemli. Seninle yaşadığım durumlar, olaylar benim için şu anda büyük bir özlem kaynağı. Ve ben geçmişe inanılmaz derecede büyük bir özlem duyuyorum. Bunu masumiyetle yapıyorum diyor. Yani samimi hislerdeyim. Ve senle bir buluşma gerçekleştirmek istiyorum diyor arkadaşlar. Kişi burada çok sürpriz bir şekilde size bir buluşma teklifi edecek gibi gözüküyor. Ve burada da arkadaşlar sizinle ilgili sizden bir konuda yardım isteyebilir. Bakın bunu da söyleyeyim. Yani herhangi bir konuda çekinmeden ondan yardım istemek istiyorum diyor çünkü burada. Hani belki bugüne kadar sakladığı, sizin haberiniz olmayan bir durum olabilir bu. Ya da bildiğiniz ama işte yardımınızı istemediği bir durum olabilir. Ama şu anda ne diyor biliyor musunuz? Kesinlikle bir yardıma ihtiyacım var ve bu yardımı bana o yapabilir. Büyük ihtimalle de parasal bir yardım olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Hem arada arkadaşlık bağının olduğunu söylüyor, hem de güzel bir ilişki olduğunu söylüyor ve hatıralar benim için çok önemli. Geçmişe çok yoğun özlem duyuyorum. Ve seninle bir araya gelmek istiyorum. Sürpriz bir teklifle, adımla. Ve burada da bir yardım isteyecek. Tabii ki hepiniz için parasal yardım olmak zorunda değil ama kişi işte akıl alabilir sizden. Bir konuyu çözemiyordur, ne düşünüyorsun diyebilir ya da farklı konular olabilir ama burada maddiyatı verdi, iş konularını verdi ama illa böyle olmak zorunda değil arkadaşlar. Hepiniz için farklı. Ve bunun dışında şimdi şunu söylüyor arkadaşlar. Yani yeniden doğmamız adına, evet bunu çok istiyorum. Yeniden doğmamız adına imkansız diye gördüğümüz bir şeyleri de başarmamız lazım diyor. Özellikle de burada birbirinize kin tuttuğunuz durumlar varsa arkadaşlar ya da sürekli böyle başa sardığınız, birbirinizin önüne koyduğunuz rutinleriniz, döngüleriniz varsa sürekli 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 tekrara düştüğünüz diyeyim. Bunlardan kurtulmamız lazım. Bunlar bizim bağımız, bunlar bize ayak bağı oluyor. Bunlardan kurtulabilirsek yeniden doğabiliriz diyor. Yani aslında burada da belli bir şarta bağlamış oluyor.
Çünkü yaşanan durumların olayları biraz da yokuşa sürdüğünü söyler. Ve bunu başarabilirsek evet gerçekten de iyileşme zamanı bizim için olacak diyor arkadaşlar. Ve burada adalet kartıyla zaten bu kişi ve odaklanma kartını vermiş. Zaten enerjisinde de odaklanma vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Kesinlikle bir odaklanma söz konusuydu. İşte bakın, odaklanma konusunda size adaleti getirmeye çalışıyor. Çünkü bu kişi belli ki dikkati dağınık biri. Ya böyle etrafında çok onu isteyen, arzulayan kişiler var. Ya çok kalabalık bir arkadaş çevresi var. Ya ailesi çok kalabalık, onlarla ilgileniyor ama bir şekilde dikkati dağınık. Ha, kimisi için bu iş de olabilir. Mesai yapıyordur çok fazla, bu da olabilir ama burada bir odaklanma var. Çünkü diyor ki ben diyor senin bu konuda hakkını yedim. Sana odaklanmadım, sana zaman ayırmadım, seninle tatlı tatlı konuşmadım, senin isteklerini gözden geçirmedim. Sadece kendi penceremden baktım. Dolayısıyla burada kişi bu anlamda ikiyüzlü davrandığını, bu anlamda hakkınızı yediğini ve bu hakkı en kısa sürede size teslim etmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda da şunu söylüyor, biliyor musunuz? Yani bize iyi gelmeyen şeyleri lütfen bırakalım. Bu bir kişi olabilir, bu bir durum olabilir, bu bir şehir olabilir, bu bir iş olabilir. Çünkü bunlar bizim ilişkimizin gidişatını etkiliyor. O yüzden de diyor ki herkes kendi güncelinde güzel bir enerji temizliği yapsın. Bırakması gereken durumları, insanları, olayları bıraksın. Ya da kafanızın içindeki takıntılar, bunlar olabilir. Bunları bırakalım. Çünkü bunlar bizim için bir engel, bunlar bizim için bir rekabet, bir zıtlık yaratıyor. O yüzden de ben seninle zıtlaşmak değil, her şeyin güzelleşmesini istiyorum. Bu anlamda da bırakmamız gereken şeyleri bırakalım. Çünkü artık doğru zaman diyor arkadaşlar. Yani bu kişi için demek ki bir şeyler çok fazla uzamış. Yani tadı kaçmış. Dolayısıyla da hani işte yarın bırakırım, öteki gün bırakırım, başka gün konuşurum. Bu tarz hani meselelerden kurtulmayı hızlandırmanız gerektiğini, şu anda yapmanız gerektiğini söylüyor. Şu anda yap ki bir an önce önümüze bakalım, yolumuza bakalım diyor. Ve açıkçası arkadaşlar size karşı ön yargılarından da kurtulmuş gibi gözüküyor. Bu ön yargıları siz biliyorsunuz. Belki medeni durum farklılıklarınız var, belki yaş farkınız var, belki birinizin çocuğu var, birinin yok. Ya da işte yargıladığı şeyler sizin karakteriniz olabilir, kılık kıyafet olur vesaire vesaire. Bunu siz biliyorsunuz ama kesinlikle size karşı ön yargılarından da kurtulmuş bir insan söz konusu. Bunu diyor duygularımla başardım. Çünkü sana karşı duygularım o kadar ağır basıyor ki ve senle artık ortak bir paydada buluşmayı, anlaşmayı o kadar çok istiyorum ki o yüzden de tamamıyla ön yargılarımdan sıyrıldığım bir dönemdeyim. Burada anlaşma ve ortak paydada buluşma tabii ki duygu anlamında da olabilir. Birbirinizi tolere etmek ve dengelemek olabileceği gibi karşılıklı imza atacağınız, kurulacak bir iş bağlantısı olabilir. Yasal bağlılık olabilir. Yani evlenme gibi arkadaşlar. Ya da bir uzlaşma olabilir. Zıtlaştığınız herhangi bir konu. Bununla ilgili bir uzlaşma da olabilir. Yani kişi sizinle ortak bir paydada buluşma niyetinde. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü bu kişi ilişkiyi şifalandırmak istiyor arkadaşlar. Niyetlerinde bu da var ve diyor ki sevginin iyileştirici gücüyle kalbimi meylettiği, yani beni götürdüğü şifa yolunu izleyeceğim. Kendimi iyileştirmek için şifanın kendisi ben olmalıyım diyor. Yani bu kişi artık sizden değil, kendisinden başlaması gerektiğini anlamış. Bir şeyleri değiştirip dönüştürmek için kendisinden başlaması gerektiğini anlamış. Zaten her zaman söylediğimiz şey. Yani başkalarını değiştirmemiz mümkün değil arkadaşlar. Ama kendimizi her zaman değiştirip dönüştürebiliriz. Ve kendimizin en iyi versiyonu olabiliriz. Dolayısıyla bakın burada da bundan bahsediyor. Bu kişi bu konuda uyanmış. Sizi değiştiremeyeceğini. Dolayısıyla diyor ki kendimi değiştirmeliyim. Kendim için şifanın kendisi olursam zaten ilişkinin de şifası ben olurum. Özgüvenimi kazanırım ve kendime yapamam, edemem dediğim, tutuklu kaldığım noktalarda hareket sahası kazandırabilirim, hareket alanı kazandırabilirim diyor. Dolayısıyla böyle bir tablo açığa çıkıyor arkadaşlar ve bu gece aklınızdaki kişi size bunları söylemek istermiş. Evet, peki o zaman şimdi açılımın sonunda şöyle şu kartlarımdan iki tane seçmek istiyorum sizler için arkadaşlar. Bakalım bugün beni dinleyen arkadaşım için hangi cümleler gelecek? Evet. Birinci cümlemiz egzersiz yapın dedi arkadaşlar. Koşun, yürüyün, yüzün veya vücudunuzu hareket ettirin. Bu size daha fazla mutluluk ve enerji verecektir. Diğeri de kendinize inanın dedi. Kendinize inanın. O da şöyle söyler. Kendinizi başarılı hayal ederseniz başarılı olursunuz. Evet, sadece başarı anlamında değil, her anlamda kendinize inanırsanız o hayal ettiğiniz şey bir gün gerçeğe dönüşür arkadaşlar. O yüzden de kendinize inanmaktan vazgeçmeyin. Ne olursa olsun, ne yaşarsanız yaşayın. Sizi iyiye götürecek olan şey sadece ve sadece kendinize olan güveniniz ve inancınızdır. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok çok iyi bakın ve çok çok iyi davranın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.